Merhaba ve How to Set Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda REDMI Pad iki Pro cihazınızdan Wi-Fi ağı yok hatasını nasıl kaldıracağınızı göstereceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle yukarıdan aşağıya kaydırarak kontrol merkezini genişletelim. Ardından Wi-Fi simgesine basılı tutup daha fazla ayara tıklayalım. Alternatif olarak ayarlara normal şekilde girerek ayarlara gidebiliriz ve aslında göreceğiniz ilk şey Wi-Fi ayarlarının kendisi olacak. İşte gördüğümüzde bu. Şimdi ağımızı tabletimizden kaldırmak için yapmamız gereken tek şey o ağ hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak için oka tıklamak ve ardından en alta kadar kaydırmak. En altta ise ağ unut seçeneği var. Buna tıklayalım, tamama tıklayalım ve gördüğünüz gibi artık tabletimiz sanki o ağa hiç bağlanmamış gibi davranacak. Tabii ki muhtemelen bazı bilgiler depolanmıştır. Ancak tekrar bağlanmaya çalışırsak şifremizi her zamanki gibi girmemiz gerekecek. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Eğer faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.